Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde dördüncü sınıf matematik çalışma kitabının birinci ünitesinde bulunan soruları cevaplandırıyoruz. Birinci sorumuzda bin metre uzunluğundaki yolun her yüz metresinde bir dinlenme halkası vardır. Bu halkaların içine başlangıç çizgisine olan uzaklıkları yazılmıştır. Baktığımızda yüz metre, şurası iki yüz metre uzaklıkta, üç yüz, bu şekilde bine kadar gelinmiş. Öğrencileriyle bu yolda yürüyüş yapan Kerim öğretmen bir oyun tasarlanmıştır. Bu oyuna göre öğretmen zili çaldığında her öğrenci bulunduğu noktaya en yakın dinlenme halkasına oturacak. Tabloda öğrencilerin zil çaldığı andaki başlangıç çizgisine olan uzaklıkları verilmiştir. Buna göre öğrencilerin oturduğu dinlenme halkalarının başlangıç çizgisine olan uzaklıklarının toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Mert'in başlangıç çizgisine uzaklığı altı yüz seksen beş. Şurada bir yerde. Zil çaldığında yedi yüze yakın olduğu için Mert'in geldiği yer şurası. Burada aslında altı yüz seksen beşin en yakın olduğu yüzlük sorulmuş. Yani bir yuvarlama sorusu. Yuvarladığımda yüzler basamağına göre yuvarlama yaptığımda sonraki basamak beş ve beşten büyükse burayı bir artırıyordum. yedi oldu. Sonraki basamaklar sıfıra sıfır olacak. Deniz'in bulunduğu yer üç yüz yirmi dört. üç yüze mi dört yüze mi yakın ona bakmamız lazım. Yüzlüğe göre yuvarladığımda sonraki basamak beşten küçük, aynen bırakacağım. üç. Sonraki basamaklar sıfır olacak. Deniz'in geldiği yer şurası. D yazalım. Sevginin geleceği yer beş yüz üç. beş yüze daha yakın. Sonraki basamak sıfır. beşi aynen bırakacağım. beş yüz olur yuvarladığımda. Doğan'ın bulunduğu yer sekiz yüz elli bir. Şuralarda ortalarda bir yerde. Yüzler basamağından sonraki rakam beş ve beşten büyükse yüzler basamağını bir artırıyorduk. dokuz yapacağım. Sonraki basamaklar sıfıra sıfır olacak. Yani Doğan'ın geldiği yerde şurası. Sevginin geldiği yer şurası. Şunları topladığımızda şurada toplama işlemimizi yapalım. üç yüz, beş yüz, yedi yüz, bir de dokuz yüz. Sıfırları toplasam sıfır, sıfır, beş, üç daha sekiz, yedi daha on beş, dokuz daha yirmi dört. Başlangıç çizgisine olan uzaklıkların toplamı iki bin dört yüzdür. Cevabımız D olur. Ayşe ile Ahmet'in kartlarındaki karşılıklı rakamların toplamı sekizdir. beş ile üçün toplamı sekiz. Burada toplamı sekiz olması için şuradaki sayının sıfır olması lazım. Toplamın sekiz olması için karşısında bir olması lazım. Yine toplamın sekiz olması için buranın beş olması lazım. Şuraya da dört gelecek. Buna göre Ahmet'in kartlarındaki rakamlar birer kez kullanılarak elde edilebilecek beş basamaklı en büyük doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi beş basamaklı sayı yazdığımızda en büyük basamağın en başa gelmesi lazım. beşi yazdım. Kullandık. Birer kez kullanacağız. Sonrasında dörtü yazacağım. dörtü yazdım.
Sonrasında en büyük rakam üç, sonrasında bir, sonrasında sıfır. Sayımız elli dört bin üç yüz on olacak. Şıklara baktığımızda cevabımız B olur. Üçüncü sorumuz, bulutların üzerinde verilen sayıların toplamı dokuz bin dokuz yüz olduğuna göre sarı renkli bulutun üzerine aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi bu sayıları topladığımızda bu sayıyla bu sayıyı toplayalım. bin iki yüz kırk beş, bin altı yüz elli beş ile toplandığında burada verilen sayıların hepsinin toplamını dokuz bin dokuz yüzden çıkardığımızda sarı renkli bulutun üzerine gelen sayıyı bulmuş oluruz. Toplama işlemimizi yapalım. beş, beş daha on, elde var bir. dört, beş daha dokuz, elde bir, on oldu. Yine elde var bir. altı, iki daha sekiz, elde bir, dokuz oldu. iki bin dokuz yüz. Burada iki bin üç. Bir de bu iki sayının toplamını iki bin dokuz yüzü bir de bin sekiz yüz doksan toplayalım. Şurada şunu aldım, şunu aldım. Bu sayıların toplamını dokuz bin dokuz yüzden çıkardığımızda sarı bulutun üzerine gelen sayıyı bulmuş olurum. dokuz ile üçü topladım, on iki elde var birimiz. dokuz ile üçü topladım, on iki elde bir, on üç oldu. Yine elde var bir. sekiz, dokuz daha on yedi elde bir, on sekiz oldu. Yine elde var birimiz. iki, dört, altı, yedi elde birimiz sekiz oldu. Şimdi dokuz bin dokuz yüzden sekiz bin sekiz yüz otuz ikiyi çıkardığımızda ikiden sıfırdan iki çıkaramıyorum. onluk alacağım. Şuradan onluk alsam burası sekiz oldu. onluk buradan da onluğu buraya aktarsam on. Şuraya dokuz kaldı. ondan ikiyi çıkardım sekiz. dokuzdan üç çıkardım altı. sekizden sekiz çıkardım sıfır. dokuzdan sekiz çıkardım bin. bin altmış sekiz olması lazım. Cevabımız A şıkkı olur. Başta bu iki sayıyı toplamıştık. Bu iki sayı yerine bütün sayıların, yani bir, iki, üç, dört, beş tane sayının toplamını aldıktan sonra da dokuz bin dokuz yüzden çıkarabiliriz. Burada birler ve onlar basamağı sıfır olduğu için pratiklik açısından bu şekilde toplayıp çıkarma işlemimizi öyle yaptık. Cevabımız A şıkkı olur. altı yüz elli yedi bin sekiz yüz otuz dokuz altı basamaklı doğal sayısının birler ve binler bölüğü yer değiştiriyor. Daha sonra her bölükteki rakamlar kendi arasında küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Buna göre elde edilen doğal sayının binler basamağındaki rakamın basamak değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sayıları üçlü gruplandırdığımızda birler bölüğü, burası da binler bölüğü. İki bölükteki sayıların yerini değiştirdiğimizde Binler bölüğüne sekiz yüz otuz dokuz, birler bölüğüne altı yüz elli yedi geldi. Bu şekilde yerini değiştirdikten sonra bölükteki rakamlar kendi arasında küçükten büyüğe doğru sıralanacak. Binler bölüğü, burası da birler bölüğü. Bunları kendi arasında küçükten büyüğe doğru sıraladığımda üç en başa, sekiz sonrasında dokuz olacak. Bunları da kendi arasında küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda beş, altı, yedi. Yani yeni, yeni sayımız üç yüz seksen dokuz bin beş yüz altmış yedi oldu. Elde edilen sayının binler basamağındaki rakamın basamak değeri. Birler, onlar, yüzler, binler, binler basamağında dokuz var. Basamak değerini bulurken dokuz ile bini çarpıyorum. Basamak değeri dokuz bin C şıkkı olur. Aşağıdaki tabloda bazı illerin iki bin on dokuz yılındaki nüfusları verilmiştir. Bu illerin nüfuslarına göre büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımızda bütün sayılarımız altı basamaklı. Sayılar altı basamaklı olduğunda yüz binler basamağında en büyük rakam hangisinde ise en büyük sayının o olması lazım. Yüz binler basamağında yedi, altı, sekiz, beş, iki var. Eşit olması durumunda bir sonraki basamağa bakacağız. En büyük rakam Malatya'da. O zaman Malatya'nın en büyük olması lazım. Baktığımızda A ve D'de. Sonrasında yedi rakam var. Erzurum gelmesi lazım. Erzurum A'da ve D'de ikisinde de var. Malatya ve Erzurum'u yazdık. yediden sonra altı geliyor. En büyük rakamımız altı. Sivas gelmesi lazım. Baktığımda burada Bingöl, Bingöl'ün daha küçük, en küçük olması, sonda olması lazım. Cevabımız D şıkkı olur. Aşağıdaki kutucuklarda verilen ifadelerden doğru olanlar için üzerinde D, yanlış olanlar için üzerinde Y yazan okları takip eden öğrenci kaçıncı çıkışa ulaşır? Şimdi baktığımızda beş, yedi, sıfır, iki rakamlarının birer kez kullanılmasıyla oluşturulan dört basamaklı en büyük tek doğal sayı yedi bin iki yüz beştir. yediyi yazdım. Sonra beşi sıfır, iki yazdığımda sayımız tek sayı olmaz. Tek doğal sayı diyor. Burada iki basamak da çift olduğu için beşin sona gelmesi lazım. Sayının en büyük olması için de ikiyi, sıfırı, beşi kullandığımda yedi bin iki yüz beş yazılır. Bu ifade doğrudur. Buradan değil şuradan gitmemiz lazım. Şuraya geldik. Sıralamasında noktalı yere yazılabilecek en büyük ve en küçük doğal sayıların toplamı. Buraya yazabileceğimiz en büyük doğal sayı sekiz bin yedi yüz on ikiden küçük sekiz bin yedi yüz on birdir.
Sonrasında en küçük doğal sayı da üç bin altı yüz kırk beşten büyük üç bin altı yüz kırk altıdır. Topladığımda altı bir daha yedi, dört bir daha beş, altı yedi daha on üç, elde var birimiz. sekizde üç topladım on bir, elde bir on iki. on iki bin üç yüz elli yedi, burada üç yüz elli dört yazılmış. Bu ifade de yanlıştır. Nereden? Şuradan gelmemiz lazım. Hangi çıkışa? İkinci çıkışa geldiği için cevabımız beş olur. Ahmet ve Zeynep kendilerine ait çarkları çevirerek okun gösterdiği rakam yazıp bu rakamlardan sayılar oluşturuyorlar. Buna göre Ahmet'in yazabileceği rakamları birbirinden farklı dört basamaklı en büyük doğal sayı ile Zeynep'in yazabileceği rakamları birbirinden farklı dört basamaklı en küçük doğal sayının farkı kaçtır? Şimdi Ahmet'in yazabileceği rakamları farklı, rakamları birbirinden farklı dört basamaklı en büyük sayı için önce dokuzun gelmesi lazım. dokuzun geldiğini varsayalım. Ahmet'in yazdığı sayı. Sonrasında altı gelsin. dokuz tekrar gelemez zaten. Rakamlar farklı demiş. Sonrasında beş, sonrasında iki geldiğinde Ahmet'in yazabileceği en büyük dört basamaklı sayı dokuz bin altı yüz elli iki olur. Zeynep'in yazacağı sayıya geldiğimizde Zeynep'in yazabileceği rakamlar birbirinden farklı dört basamaklı en küçük doğal sayı. O zaman en küçük rakamın en başa gelmesi lazım. bir gelsin. Sonrasında dört gelsin. Sonrasında yedi. Sonrasında sekiz gelsin. Bu sayıların farkı isteniliyor. Bizden çıkarma işlemini yaptığımızda sayıları da Ahmet ve Zeynep olarak belirttik. ikiden sekiz çıkmaz. onluk alsam şurada dört, şurada on iki olur. on ikiden sekiz çıkarsam dört oldu. dörtten yedi çıkaramam. Onluk almam lazım yine. Şurası beş, şurası on dört oldu. on dörtten yedi çıkardığımda yedi. Burada beş kalmıştı. beşten dört çıkardım bir. dokuzdan bir çıkardım sekiz. İki sayı arasındaki fark sekiz bin yüz yetmiş dört olur. Cevabımız C şıkkı olur. Aşağıda bazı doğal sayıların okunuşları verilmiştir. Buna göre hangi doğal sayının okunuşu verilmemiştir diyor. kırk yedi bin elli dokuz. Binler bölüğünde kırk yedi, elli dokuz, birler bölüğünde elli dokuz, birler bölüğündeki rakamın üç basamaklı olması lazım. kırk yedi bin elli dokuz A'da var. Bunu okumuş. beş yüz seksen altı bin, binler bölüğünde beş yüz seksen altı, iki yüz on. Birler bölüğünde iki yüz on, beş yüz seksen altı bin iki yüz on D'de var. Bunu da okumuştur. sekiz bin sekiz, sekiz bin binler bölüğünde sekiz, birler bölüğünde sekiz, sekiz bin sekiz baktığımda yok. Buna da baktığımda altmış bin üç yüz iki. üç yüz iki. Binler bölüğünde altmış, birler bölüğünde üç yüz iki. Bu da var. Hangisinin okunuşu verilmemiş? C'de bulunan sayının okunuşu verilmemiştir. Burada sekiz bin demiş. seksen bin var burada. Cevap C şıkkı olur. Aşağıda farklı renklerdeki arabaların fiyatları ve kaç kilometre yol gittikleri verilmiştir. Eda bu arabalardan en ucuz olanını baktığımda fiyatı en düşük olan elli bir bin. Bunu Eda almış. Alper ise en az yol gidenini alıyor. En az yol giden sekiz bin altı yüz, sekiz bin sekiz yüz, sekiz bin dört yüz. Eda Alper ise şunu almıştır. Şuna da Alper diyelim. Buna göre Alper, Eda ve Alper'in aldıkları arabaların, arabaların renkleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Baktığımızda Eda mavi arabayı, Alper ise sarı arabayı almıştır. Cevabımızın C olması lazım. Hasta öğretmeni öğrencilerine üzerinde bir doğal sayının ve bu doğal sayı ile ilgili soruların yazılı olduğu bir kart vermiştir. Buna göre öğrencilerin verdiği aşağıdaki cevaplardan hangisi doğrudur? En yakın onluğa yuvarlayarak yazınız. En yakın onluğa yuvarladığımda birler basamağına, yani onlar basamağının sağındaki rakama bakmam lazım. beş ve beşten büyükse bunu bir artırıyorum. bir artırdığımda sayımız yedi bin dört yüz olur. En yakın yüzdeye yuvarlayarak yüzler basamağına göre yuvarlama yapacağız. Sayımızı buraya yazalım. yedi bin üç yüz doksan beşi yüzler basamağına göre yuvarladığımda sağındaki rakam beşten büyük. Bunu bir artırmam lazım. Yine yedi bin dört yüz olacaktır. yedi bin dört yüz, yedi bin dört yüz cevabımız D şıkkı olur. Aşağıdaki altı basamaklı doğal sayının bazı rakamları silinmiştir. Bu doğal sayıyı bulmak için şu ipuçları verilmiştir. Yüzler basamağındaki rakamın basamak değeri yüzdür. Yüzler basamağında bir rakamı var. Basamak değerini bulurken bir yüzle çarparsam basamak değeri yüz olur. Binler bölüğündeki rakamların sayı değerlerinin toplamı. Binler bölüğü şurası. Buradaki rakamların üçü, dördü, bir de buraya gelen rakamın toplamının on üç olması lazım. üç ile dörtü topladığımda yedi, buraya gelen rakamımızın altı olması lazım. Toplamın on üç olması için. Doğal sayıyı oluşturan rakamların sayı değerlerinin toplamı yirmi dokuzdur. Şimdi binler bölüğünde olan rakamların toplamı sayı değerleri toplamı on üç ise birler bölüğünde olan rakamların sayı değerlerinin toplamının on altı olması lazım. Yani bir artı şuraya gelen rakamın bir de yedinin toplamının on altı olması lazım. bir ile yediyi topladım sekiz, on altı olması için şunun da sekiz olması lazım.
Buna göre bu doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. üç yüz altmış dört bin yüz seksen yedi cevabımızın C olması lazım. Matematik çalışma kitabının ilk on bir sorusunu, birinci ünitenin ilk on bir sorusunu cevapladık. Gelecek dersimizde on ikinci sorudan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.